Ama öbür taraftan kalkar da devlet balesi ve operasına 457 milyar lira ayırırsanız devlet bütçesinden Allah'a savaş açmış olursunuz. Türkiye Cumhuriyet Devleti Allah'a savaş açmıştır. Neyle? Faizle. Neyle? Umumhaneyle. Neyle? Allah'ın haram ettiği kumarı, piyangoyu milli piyango yapmak suretiyle kurumlaştırarak devlet Allah'a savaş açmıştır. Yüzü gülmez bu devletin. Hiçbir zaman başından bela eksilmez bu devletin. Vallahi bunu Kur'an'da söylüyorum ben. Ayetlerle söylüyorum. Kafamdan bir kelime söylüyorsam kafam kopsun. Genel evleri işleterek kadınların ırz ve namusunun satılmasına göz yuman, ruhsat veren, sonra da buralardan vergi alan devlet Allah'a savaş açmıştır. Yüzü gülmez bu devletin. Hiçbir şey beklemeyin. Ama Allah'a ve Allah'ın hükümlerine dönerlerse, İslam'a ve İslam'ın esasına dönerlerse, efendiler devlet ayrı şeydir, rejim ayrı şeydir. Sık sık bunu karıştırıyor Müslümanlar, aydınlar, yazarlar, çizerler. Devlet daima devamlı olan bir devlet demek milletin örgütlenmiş idari şeklidir. Yönetim şekil bakımından her çeşit şekle uyabilir. Ama devlet, bir millet devletsiz olamaz. Devlete karşı çıkılmaz. Devletsiz olmak mümkün değildir. Bir saniye devlet olmadan olmaz. Devlet ayrı şey, rejim ayrı şeydir. Yıkılan devlet değil, rejimlerdir, sistemlerdir. Polonya'da yıkılan nedir? Komünizmdir. Ama yine Polonya'nın devleti var. Ne oldu? Komünist rejimden serbest rejime geçtiler. Yıkılan rejimlerdir, devlet değildir. Eğer bir rejim işlemiyorsa, bir rejim, bir sistem milleti mutlu etmiyorsa, milleti kardeş yapamıyorsa, Güneydoğu'yla Doğu'yu Batı'yı kardeş yapamıyorsa, bir rejim, bir devletin idare şekli. Devlet ayrı şey, rejim ayrı şeydir diyorum. Rejim şekil demek. Devlet otorite. Eğer rejim, eğer devletin yönetim şekli insanları birleştiremiyorsa, Kürdü, Türk'ü bütünleştiremiyorsa, kardeş yapamıyorsa o rejimin hemen değişmesi lazım. Rejim değişmekle devlet değişmez. Devlet daimidir, rejim ise daima arızalar verebilir. Eğer bir rejim milletin kültürüne, milletin tarihine, milletin dinine, milletin imanına uygun değilse o rejim muvaffak olamaz, o rejimi hemen değiştirmek lazım. İslami sisteme dönün, ne var? İnnemel müminune ihvetün. Ben her zaman söylüyorum, şu Kur'an-ı Kerim'i serbest bırakın. Devletin bütün yönetimiyle, idaresiyle Kur'an-ı Kerim'e sıcak baksınlar, ilgiyle baksınlar. Şu Kur'an-ı Kerim'i alıp Güneydoğu'ya gidelim, Cizre'ye. Hazırım, Şırnak'a hazırım. Bir anda oranın insanlarını, halkını innemel müminune ihvetün ayeti kerimesinin teknesinde, potasında, Müslümanlık açısından, Hz. Muhammed Mustafa açısından kardeşliğini bir anda sağlayamasak ne yapacaksınlar? Bu kadar eminiz. Ama oraya İslamsız giderseniz, imansız giderseniz, Kur'ansız giderseniz buna imkan bulamazsınız. Bakın Apo denen Ermeni asıllı, hala kendisi Ermeni, anası Ermeni, babası Ermeni Apo, şu anda oranın Müslüman insanlarını kandırmak için Kur'an-ı Kerim'den ayetler yazıp gönderiyor. Vallahi geçenlerde gösterdiler, Kur'an'dan ayet yazmış herif. Kur'an-ı Kerim'i inanmadığı halde, İslam'ın düşmanı olduğu halde Kur'an-ı Kerim'i alet ediyor. Biz Kur'an'a inanmış bir milletiz. 1000 yıl biz Kur'an-ı Kerim'le yaşadık.
Yugoslavya'da Osmanlı Devleti geçen anlatmıştım. 500 sene kaldı. Neyle kaldı? Vallahi Kur'an-ı Kerim'le kaldı. Balkanlarda. Belgrad'da Osmanlı Devleti Kur'an-ı Kerim'in verdiği hükümle, Kur'an'ın verdiği adaletle tam 500 sene Osmanlı Devleti Yugoslavya'da kalmıştır. 500 sene Bulgaristan'da, Sofya'da kalmıştır. 500 sene Mora'da, Yunanistan'da kalmıştır. 400 sene Hicaz'da kalmıştır, Yemen'de kalmıştır Osmanlı. Neyle? Kur'an-ı Kerim'le. Kur'an-ı Kerim'i çıkardılar insanın hayatından, 40 sene kalamadı. Bak, ateş bacayı sarmış Yugoslavya'da, Bosna Hersek'te kan gövdeyi getiriyor. Hadi yönetin bakayım İslamsız. Ama ne çare? Televizyonda bütün bunları konuşamıyoruz ki. İşte İMES'te, sanayi çarşısında, camide toplanan siz kardeşlerime bunları konuşabiliyoruz. Burada şu kadar kişi var ama bizim dışımızda bu konuları bilmeyen, bu konulara yabancı milyonlarca insan var mı yok mu? Var. Bunlara nasıl ulaşacağız? Televizyonları görüyorsunuz Ramazan'da, Ramazan bayramında her kanaldan dansöz oynattı namus düşmanları. Müslümanların bayramını rezil ettiler. Ramazan ibadetinden çıkan dansöz seyredebilir mi? 30 gün Allah'a itaat et, bayramda dansöz seyrederek bütün ibadetlerini sil kaldırarak bizi bu hale getirdiler. 30 gün oruç tut, 30 gün teravih namazı kıl. Televizyonların efendim ekranlarından, programlarından oynayan dansözleri, bayram eğlencesi diye dansözleri seyret, içkiyi seyret, Ramazan'ı sil kaldırar. Bu olacak şey mi? Bayramın ikinci günü bir kardeşimiz anlatıyor. Ben vallahi görmüş değilim ama anlatan kardeşlerimiz var. Siz de belki görmüşsünüzdür. Televizyonun hangi kanalda bilemiyorum. Bizimkiler diye yerli bir dizi varmış. Bayramın ikinci gününde diyor, yayın başladı. Yaşlı bir diyor dedeyle yaşlı bir nene programda. O Bizimkiler dizisinde rol alan yaşlı bir adam dede rolünde. Yaşlı bir kadın nene, büyük anne, babaanne rolünde. Dans ederek diyor çıktılar. Bayram sabahını temsil ediyor güya. Dans ederek çıktılar yaşlı dede, yaşlı nene. Oğulları da diyor bayramlaşmak için geldi. Oğullarından birisi baba rakımızı içelim mi dedi diyor. Rakımızı içelim mi? Dede durumunda olan baba da dedi ki diyor, tabii içeceğiz oğlum, bugün Ramazan bayramı, tabii ki içkimizi içeceğiz dedi diyor. Ve bunu milyonlar seyrediyor. Ve bu yerli dizi. Oynayan aktörler artık Türk artist. Bunu seyrettirmenin manası var mı? Yani 30 gün Ramazanımızı, bu neye benziyor? 30 litre süt dolu bir kazanın içine bir damla şarap damlatırsan o 30 litre süt necis olur, içilmez, dökmen lazım. Sen 30 gün oruç tuttun, devletin veya özel televizyonun kanallarından o dansözler çıktı, Ramazanımızı vallahi sildi attı. Bakın neye çalışıyorlar. Böyle olmaz, böyle gidemez. Bu devlet, bu sistem, bu rejim Allah'a savaş açmıştır. Sırtı yerden kalkmaz değişmezse, rejim değişmezse, sistem değişmezse hiçbir çözüm getiremeyecektir. Kur'an'ı öperek bunu söylüyorum. Allahu Teala cümlemizi ve devlet erkanını ikaz eylesin inşallah. Bakın çığ felaketleri geldi, ikaz olmadılar. Grizu patlaması oldu maden ocağında, ikaz olmadılar, uyanmadılar. Deprem oldu Erzincan'da, yine uyanmadılar. Eğer uyanmazlarsa daha büyük belalar gelecektir. Allah'tan dileyelim ki masumlar hürmetine, sabiler hürmetine milletimizi muhafaza eylesin inşallah. Kardeşlerim, bir hususu